Var ya, ne yapmak lazım biliyor musunuz? Bunları böyle bir başına bırakacaksın, akılları başlarına gelecek.
Nasıl yapacağız onu? Telefonlarına mı çıkmayacağız?
Ay hayır canım, daha iyisini yapacağız. Kaçacağız.
Ya nasıl kaçıp gideceğiz? İş güç ne olacak?
Ay ne olacak 2 günlüğüne işte ya. Hafta sonu ayrıca benim bir tane daha evim var. Oraya gideriz, tamam mı? Böyle mis gibi hava, börtü, böcek falan. Hem bize de iyi gelmiş olur. Ha? Romantik komedi filmi stoğu da yaparız. Ne dersiniz ha?
Aslında var ya, öyle bir şey yapsak süper olur.
Aynen ya.
Detoks gibi. Öküzlerden arınma tatili. <laughs>
Tamam o zaman gidiyoruz. Hem bak şimdi gitsek akşam oradayız ha.
Benim arabayla gidelim o zaman. Ay süper olur gerçekten, yapıyoruz değil mi şimdi?
Yapıyoruz kızım. O halde karar alınmıştır. Gidiyoruz, tamam mı?
Abi size harika bir fikir vereyim mi? Bak kızların 40 yıl düşünseler akıllarına gelmez.
Neymiş o?
HAFTA SONU KAÇAMAĞI. Oğlum bizim bir tane dağ evi var, tamam mı? Oraya gidelim. Mangalımızı yakalım. Etlerimizi yiyelim. Maçımızı seyredelim. Orası bizim sonuçta yani. Karışan yok, görüşen yok. Oğlum eski günlerdeki gibi ya. Bekarlık günlerimizi hatırlasanıza oğlum. Ne çok eğleniyorduk o zamanlar. Hadi yapalım bunu. Ya bak bir kere kadın dırdırı yok abicim. Yok çoraplarını salonda neden bıraktın falan. Hani böyle şeylerle muhatap olmayacağız. Süper.
Kadınsız, dertsiz, tasasız.
Tripsiz, suratsız. Karışan eden yok. Olur.
Vallahi bana uyar.
Burcu uyar, bana da uyar.
Mete uyar, sana uyar mı?
Vallahi bana uyar da yani o hafta sonu bu hafta sonu mu onu pek bilemedim.
Yahu gel işte, ne olacak ya? En çok ihtiyacı olan sensin. Oğlum adamın üstünden resmen tır geçmiş, bizim kadar söylenmiyor.
Tamam dur bakalım ya.
Hadi abicim hadi hadi. Hemen gidelim. Bak bir de her şey benden haberiniz olsun. Ulan yine şanslısınız ha. <laughs>
Tamam iyi hadi siz benim arabaya gidin, biz geliyoruz.
Özel cips, kola, kilit.
Bak lan kaç yaşına geldin Allah aşkına şu hareketlere bak.
Oğlum bak arabanın ön koltuğuna ben oturacağım, haberin olsun.
Ha bu resmen çocukluğuna döndü ha. Sen şimdi çelik ayna falan da yaparsın.
Öne ben oturacağım.
Ya tamam kalk İlker.
Öne ben oturacağım. Öne ben oturuyorum.
Tamam hadi.
Hadi hadi.
Evet ortak, dinliyorum seni.
Ben gelmeyeyim be ortak. Şimdi şu işleri bir halledeyim ya. Böyle içime sinmeyecek.
Hoppala. Ya yine ne oldu ya?
Bir gideyim Gizem'le konuşayım bir ortak. Şimdi o romantik sofrayı falan gördü ya. Ha bu arada onu yapan kim olduğu belli oldu. Burcu'ymuş. Yani. Neyse kız yanlış anladı abi. Şimdi ben bir konuşayım. Bir yavaşlamak lazım yani. Böyle olmaz.
İyi peki sen bilirsin. O zaman hallet işlerini sonra atla gel.
Tamam. Hadi siz gidin abicim. Eğlenin, kafanızı dinleyin. Ben de biraz daha oturup bir iki bir şey daha içip kaçarım sonra.
İyi, tamam. Sen bilirsin. Ha bir şey olursa ara ha.
İyi.
İyi.
Hadi iyi eğlenceler.
Alo. Gizem nasılsın? Ha. İyiyim ben de iyiyim sağ ol. Aa, ne soracaktım? Akşam müsaitsen bir sana geleyim mi? Bir konuşuruz falan. Ha? Tamam süper. Oldu arayacağım. Görüşmek üzere bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.